Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk Mayıs ayı işsizlik ödeneği ödemelerinin başladığını açıkladı sevgili seyirciler. Hemen Bakan Selçuk'un açıklamalarının detaylarını alalım. Muhabirimiz Züleyha Cebeci'den. Züleyha, söz sende şimdi.
Anda Özmen, koronavirüsle mücadele kapsamında çalışma hayatına yönelik alınan tedbirler kararlılıkla uygulanmaya devam ediyor. Bu anlamda geçen ay olduğu gibi bu ayda işsizlik ödeneğinin ödenme tarihi öne çekildi. Mayıs ayında yatırılması planlanan ödenek bugün itibarıyla hesaplara geçmeye başladı. Bu açıklamayı Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptı. yirmi altı Nisan'a kadar I B A N'ını bildirmiş olan hak sahiplerini ödemelerini bankalardan alabilecek. Ancak I B A N bilgisini kuruma bildirmeyen ya da hatalı bildiren I B A N olmayan kişilere de P T T şubeleri aracılığıyla ödemeler yapılmaya devam edecek. P T T şubelerinin önünde yoğunluk yaşanmaması için önlem alındı. Bu anlamda T C kimlik numarasının son rakamına göre gerçekleştirilecek ödemeler. Sonu sıfır iki dört ile bitenler bugünden itibaren, sonu altı ve sekiz ile bitenler de yarından itibaren P T T şubelerinden ödemelerini alabilecek. Anda Özmen.